Evet, bir sorumuz daha var bakalım.
Selamünaleyküm hocam. Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler gönderiyoruz sizlere. Bir sorum olacaktı size. Müşterilerimizin çok sorduğu bir soru bu açıkçası. Kalıcı makyajda, kalıcı makyajın günah olup olmadığını, bir de abdest geçerli mi? Bununla ilgili çok soru alıyoruz biz. Bu konuyla ilgili bizi aydınlatırsanız seviniriz. Teşekkür ederiz.
Tabii kalıcı makyaj dediklerini şöyle bir anladığım kadarıyla söyleyeyim. Kalıcı makyaj birincisi kalıcı makyajdan biri bu kollarda meydana gelen, kollarda bulunan dövme olabilir. O da kalıcı bir makyajdır. Dövme abdeste gusle engel değil ama dövme yaptırmak doğru değil. Bakın abdeste engel olmaması farklı bir şey. Gusle engel olmaması farklı bir şey. Ama dövmeden peygamberin sakındırması farklı bir şey. Onları karıştırmayın lütfen. Bu birincisi. İkincisi göze bazı kontür mü diyorlar arkadaşlar onlara? Kaşa, göze bazı şeyler böyle kalıcı makyajlar yapıyorlar. Onlar da o kalıcı makyajlar da sadece boya türü, derinin altına ve üstüne yapılan, deri üstüne ve altına yapılan dövme türü makyajlar, onlar da abdeste ve gusle engel değil. Yasaklanmıştır, yapılmaması gerekir. Peygamberimiz vücut üzerindeki bu tür oynamaları hoş görmüyor. Bu nedenle yasaklıyor. Ama bunlar abdeste, gusle, namaza, oruca, zekata, camiye gitmeye, Kur'an okumaya engel değildir. Altını bir daha çiziyorum. Bende makyaj var diye namaz kılamam deme. Dövmem var diye cumaya gitmiyorum deme. Kulağımda küpe var diye bayram namazına gitmiyorum, camiye gitmiyorum deme. Piercing var diye efendim ben cemaate katılmıyorum deme. Git. Bunlar ayrı şey. Namaz kılman ise farzdır. Namaz İslam'ın en önemli ibadetlerinden birisidir. Hatta en önemli ibadet. Birisi hocam geçen işte ilim okumak, efendim dürüst olmak. Arkadaşlar bunlar birbirinin zıttı şeyler değil. Namaz kılıp da dürüst olmayan namazı kıymeti yok ki zaten. Namaz dürüst olmayı sağlarsa namazdır zaten. Bunlar birbirinin zıttı şeyler değil, birbirinin alternatif şeyler değildir. Okumak en büyük ilimdir. Doğru, amenna. Ama Allah'ı bilerek okumanın getirdiği nimet çok daha farklıdır. Allah'ın farkında olarak okumak, insanlara faydalı olmak. Bütün bunları karıştırmamak gerekir. Şimdi kalıcı makyaj günah mıdır? Kalıcı makyajdan neyi kastettiğimiz önemli. Eğer demin dediğim gibi dövme ise, evet dövmeyi peygamber yasaklamıştır. Kaşa kontür uygulamak, yani kaş yapmak.
Eğer kaşı gitmişse bir insanın, hiçbir kaşı yoksa ve bir hanımsa bu ve yani aile içinde bir sıkıntı oluştu, eşi rahatsız oluyor bundan, kendisi rahatsız oluyorsa, burada bir tıbbi gereksinim vardır kaşlar döküldüğü için. Buna müdahale etmek mümkündür. Bunu makyaj gibi algılamak doğru değil, bir tıbbi müdahale, bir eksikliği gidermektir. Ama kirpik üzerine kirpik takmak, ne bileyim vücuda suyun ulaşmasına engel teşkil edecek olan tür makyajlar veya boya malzemesi kullanılmışsa onlar kazınmadıktan sonra abdest olmaz ve gusül olmaz. Yani mesela bir hanım yüzünü diyelim ki makyajla boyuyor ama hayli değişiyor. Niye değiştiğini görüyorsunuz? Niye biliyorsunuz? Niye değişiyor? Görüyorsunuz. O kişinin makyajlı resmini görüyorsunuz. Makyajlı resmini görüyorsunuz. O makyajsız resim makyajlı hale gelinceye kadar hayli uğraşılmış demek ki. Hayli malzeme kullanılmış. Şimdi o malzemelerin bir kısmı, onları kınamak için bunu anlatmıyorum. Olayı anlatmaya çalışıyorum. O malzeme mutlaka katı ve kalın bir malzeme ki yüzündeki şeyleri kapatıyor. Yüzündeki gözenekleri kapatıyor, yüzündeki efendim işaretleri, bazı şeyleri kapatıyor. Farklı bir insan olarak karşınıza çıkıyor. Şimdi bunun namaz kılmadan önce abdest alırken mutlak manada yüzünü yıkaması, deriye suyun ulaşması gerekiyor. Deriye su ulaşmadan olmaz. Mesela takma tırnak kalıyor burada ve bu şekilde tırnağın üstünü örtüyor. Yıkadığınızda hani bu bir tıbbi gereksinim değil ki, bir dişin üstünü kaplama gibi bir şey, olay değil. Orada bir tıbbi gereksinim var. Bu keyfi bir şey. Onun için tırnağa su ulaşmadıktan sonra gusül olmaz ve abdest olmaz. Oje varsa yine o ojeyi silmeden abdest olmaz, namaz olmaz. Şimdi birileri şunu söyleyebilir. Hocam yani İslam dini kolaylık dinidir. Evet, bunu ben son derece çok rahatça kullanıyorum. Ya diyelim ki bu ojenin abdeste engeli yok diyelim. Niye diyeceğiz bunu? Hiç namaz kılmayan ojeliler var, kılsınlar bari. Arkadaşlar, din ciddiyet ister. Din bir emanettir. Biz konuşurken, siz bize soru sorarken hafızamızı yokluyoruz. Bu konuda Kur'an ne dedi? Hazreti Peygamber ne dedi? Büyük alimler, hukukçular ne dediler? Buna bakarız. Ona göre size karar veririz, cevap veririz. Ve siz bizim cevabımıza göre hayatınızı düzenliyorsunuz. Biz nasıl sizden gerçeği saklayalım? Biz nasıl bunu yapalım yani? Sizin hatırınız kırılmasın diye veya siz üzülmeyesiniz diye biz yalan söyleyebilir miyiz?
Yarın iki ayağımız hepimizin mezarda. Yarın Allah bütün bunları yüzümüze vurduğunda ne diyeceğiz Allah'ım? Allah'ım insanların gönlü kırılmasın diye ben böyle yaptım. Hayır efendim. Hükmü koyacağız. Hükmü içtihat kabul edilen bir noktadaysa onu yorumlayacağız. Şu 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 görüşler var, buna göre yapabilirsin diyeceğiz. Ama bağlayıcı bir şey varsa arkadaş kusura bakma. Mesela domuz eti haram mı helal mi? Şimdi bunun anhası minhası yok. Bunun evrilir çevrilir tarafı yok. Domuz eti Kur'an'da açık ve net olarak haram kılmış. Bitti. Biz burada birine şirin görmek için domuz eti de bir şey olmaz diyemeyiz. Dersek de bizim sözümüzü itibara almayın. Dinlemeyin bizi. Kur'an'ı dinleyin, peygamberi dinleyin. Onun için bu konularda hassas davranıyoruz. Söylemesi gerekeni söylüyoruz. Ben o arkadaşlara şunu sordum. Dedim ki tırnağa oje sürüp de ojesini kazımayan abdesti geçerlidir diyelim onları kazanmak için. Peki bir soru. Tırnaktaki oje tırnağa abdeste engel olduğu için tırnağına oje sürmeyen milyonlarca hanımefendi var. Bizim bu görüşümüzden sonra bu hanımlar tırnaklarına oje sürmeye başlarlarsa ve abdesti öyle alırlarsa Allah'ın huzurunda bunun hesabı nasıl vereceksiniz? Hocam haklısın dediler. Onun için biz doğruyu söyleriz. Uygularsınız, uygulamazsınız. Karar sizindir efendim. Teşekkür ederim, bu en azından konuyu genişçe açabildik bu güzel sorudan dolayı.